Evet, şu anda Bursa'da Kapalı Çarşı'nın içindeyiz.
Bakın bahçeli çay.
Evet.
Çaylar iki oldu bahçede.
Kapalı Çarşı burası. Saatçiler var, gözlükçüler var, çaycılar var. Tam Ulu Cami'nin karşısında. Kapalı Çarşı burası.
Azerbaycan.
Evet, burada her taraf yaprak döner kebapçı. Evet. Çarşının içinde tabi girişinde yemekçiler var. Burada havlucular var. Bursa havlusu. Evet. Her türlü havlu var, bornoz var. Çok güzel. Peştemal var. Evet. Evet.
Biz yaşıyoruz, siz yaşıyorsunuz mu beyefendi ya?
Haç malzemeleri satan yerler var. Seccade, takke, tesbih. Evet. Evet, buradan bir çıkış var. Çarşının çıkışı var buradan. Her taraf rengarenk, güzel güzel havlularla bezeli. Evet, Bursa'nın İznik Çinileri, hediyelik Çiniler de burada.